Bu gezegende uzaylı yaşam mı keşfedildi? Bu gezegende uzaylı yaşam mı keşfedildi? K2-18b. Gezegenin ismi bu büyük ihtimal.
Bu gezegende uzaylı yaşam mı keşfedildi?
Bilemem. Bilemem. Acaba.
Keşfedildi. Hani bazı bilim kurgu filmlerinde olur ya, böyle bir grup araştırmacı ilginç bir şeyleri keşfeder.
İzleyelim. Ne dedi? Okuyayım.
Bazı bilim
Dünyadan 124 ışık yılı uzaklıktaki bir öte gezegen. Tamam. 2023 yılında James Webb Uzay Teleskobu karşı atmosferini karbondioksit metan tespit etti. Evet, bu haberi hatırlıyorum. Hatırlıyorum bu haberi. Ben takip ediyorum Instagram'da falan NASA'nın falan şeylerini takip ediyorum. Güzel bir şey ya. Mesela bu bilgiyi bilmek güzel bir şey. Şu an özümü güzel hissettim şu an. <laughs> Garip bir şekilde. Webb'in verileri gezegenin bir okyanusta kaplı olabileceğini ve hidrojen açısından zengin bir atmosfere sahip olabileceğini düşündürmektedir. Diyorsun.
kurgu filmlerinde olur ya, böyle bir grup araştırmacı ilginç bir şeyleri keşfeder.
Evet. Lan bu filmin ismini biliyordum ben ya. Eski bir film.
Şimdi buna benzer bir şeyi anlatacağım ama bu kez kaynak bir film değil, gerçek bir olay.
Hadi. Bak sen.
Cambridge'de öte gezegenleri araştıran bir grup astrofizikçi her gün olduğu gibi o gün de topladıkları verileri inceliyordu. Son zamanlarda
Lan ne garip bir şey ya. Vallahi. Oturuyorsun Cambridge'de. Fizikçisin. Alimsin artık her neyse. Oturuyorsun teleskopları falan bilgisayarla idare kontrol ediyorsun, izliyorsun. Tüm gün böyle atıyorum bakıyorsun mesela diyor. Uzaylı tespit edebileceğim mi acaba? Malum olmayan bir cisim falan. Güzel iş.
pek çok araştırmacının gözdesi olan K2-18b gezegeninin verilerine baktılar ve hiç beklemedikleri bir şeyle karşılaştılar.
Vallahi.
Orada olmaması gereken sıra dışı bir şeyler var gibi duruyordu.
Aha.
Bu gerçekten de mümkün
Dünyaya da benziyor ha burada.
olabilir miydi? Yoksa uzaylı yaşamın izlerini mi keşfetmişlerdi?
If detected in planetary environments. And we have to be really sure it's from life on another planet.
İşte bu olay 2023 yılında Cambridge'de bir araştırma grubunun başına geldi. Belki hatırlarsınız, önceki yıllarda da Venüs'te bir fosfin
Büyük korku mu? Nesinden korkuyorsun ya?
molekülünün keşfi çok büyük yankı uyandırmıştı. Ben de videosunu yapmıştım. Çünkü bu molekülü sadece yaşamsal süreçler üretiyordu. Fakat sonradan buna karşı da çıkılmıştı. Size bu tür bilimsel keşiflerin arka planında neler olduğunu detaylıca anlatacağım ama ondan önce dikkatinizi çekmek istediğim başka bir şey var. Farkında mısınız bilmiyorum
Su varmış gibi duruyordu.
Gezegeni mi diyorsun? Okyanus falan dediler. Okyanus vardı galiba. Bunu mu diyorsun? Yazıyor bak. Webb'in verileri, teleskopun verileri yani. Gezegenin bir okyanusla kaplı olabileceğini ve hidrojen açısından zengin atmosferi. Yani bu mavi renk bir su olabilir
Ya böyle bir grup araştırmacı ilginç bir şeyleri keşfeder.
diyor.
Girer. Bunlardan takım Neptün. Gidip
Discoveries, it
E.T.'yi bulmaya yaklaşıyor olabilir miyiz?
Bir dakika.
Ama ondan önce size sadece keşiflerin arka planında neler olduğunu detaylıca anlatacağım ama ondan önce dikkatinizi çekmek istediğim başka bir şey var.
Lan. Heh. Haydi. İzleyelim.
Farkında mısınız bilmiyorum ama bu tür haberleri giderek daha sık duymaya başladık.
Doğru. Vallahi doğru. Son zamanlar gerçekten uzay kelimesini çok duyuyorum. UFO, uzay, UFO, ne bileyim, uzaylı, yaşam. Bunların hepsini çok görüyorum. Doğru söylüyor.
Gerçekten de E.T.'yi bulmaya yaklaşıyor olabilir miyiz?
E.T. Güzel, güzel bir animasyon filmi. Severim.
By October 22nd, we had enough data to realize that this object
2022'de bu cismin bizim güneş sistemimize ait olmadığını anlamıştık.
wasn't from our solar system.
Bak sen.
And like all grand discoveries, it has raised more questions than it answers.
That actually discovered
All grand discoveries, it has raised more questions than it answers.
Neydi?
E.T.
Cambridge grubunun keşfi K2-18b öte
E.T. seyrettin mi? E.T. güzel bir animasyon filmi.
gezegeniyle alakalıydı. Şimdi başka yıldızların etrafında dolanan gezegenlere öte gezegen diyoruz. Yani güneş sisteminde güneşin etrafında dolanıyorsa o bizim komşu gezegen. Başka bir yıldızın etrafında dolanıyorsa öte gezegen. Fakat oraya gidip de gezegende neler olduğunu ölçebilme
Seyret. Bak bu. E.T. işte bu. Animasyon değil, bildiğim film yani. Çocuk bilim kurgu. Güzel güzel bir şey. Böyle görüntüsüne bakma. İzlesen güzel bir şey.
Şansımız yok daha. Ancak kendi güneş sistemimizdeki gezegenlere çeşitli sonda araçları, uydular filan gönderebiliyor durumdayız. Güneş sisteminin en uzak gezegeni hangisi? Neptün. Bize ne kadar uzak? 0.0005 ışık yılı. Bu öte gezegen yani K2-18b ise 124 ışık yılı ötede.
Oha lan.
Neredeyse Neptün'den 250 bin kat daha uzak. O yüzden öte gezegenleri anlayabilmek için daha farklı bir takım yollara, yöntemlere başvurmamız gerekiyor. İşte tam olarak öyle bir yol var. Neyse ki görmemizi sağlayan ışık, göremediğimiz şeyleri görebilmemizi de sağlıyor. Işık bir ortamdan geçerken o ortamla çeşitli etkileşimlere girer. Bunlardan biri de ışığın soğurulması.
Ulan adamlar nasıl teleskop yapmışlarsa kaç yüz bin kilometre uzaklıktaki şeyi görebiliyorlar, keşfediyorlar. Vallahi olağanüstü bir şey ya.
Belirli bir enerjiye sahip fotonlarla yani ışıkla karşılaşan moleküller bu ışığı soğurur. Dolayısıyla o enerjiye sahip fotonların sayısında bir azalma olmasını bekleriz. Fakat bunun için gelen ışığı enerjilerine yani dalga boylarına ayırmamız gerekiyor. Bunun için de Newton'un prizması gibi ışığı bir spektrometreden geçiriyoruz. Buradan geçen ışık bir gökkuşağı gibi dalga boylarına ayrılıyor. Yani her bir dalga boyundan ne kadar ışık geldiğini ölçebiliyoruz. Örneğin burada yeşilin kırmızıya göre daha az olduğunu görebiliyoruz. Eğer belirli bir noktada düşme varsa o spesifik dalga boyundaki ışığın soğurulduğunu anlıyoruz. Örneğin burada kırmızıda bir düşüş gördük. Bunlara soğurma çizgileri adını veriyoruz. İşte bu soğurulmalar tıpkı parmak izlerimiz gibi. Nasıl bizimkiler de birbirinden farklıysa onlar da birbirinden farklı. Tabii bazen oldukça benzer de olabilirler. Yine tıpkı parmak izlerimiz gibi. Onlar da bazen benzer olabiliyorlar. Her molekül farklı özellikler gösterdiği için ışıkla da farklı etkileşimlere girebiliyor. Örneğin hidrojen bu dalga boyunda soğurma yaparken oksijen şu dalga boyunda soğurma yapıyor. Böylelikle eğer burada bir soğurma görürsek bu ışığın bize ulaşmadan önce hidrojen dolu bir ortamdan geçtiğini anlayabiliyoruz.
Evet.
Evrenin neresinden ışık gelirse gelsin bu çizgiler hep aynı yerlerde. Çünkü evrenin her yerinde aynı fizik kuralları geçerli. Evrenin her yerinde aynı fizik kuralları geçerli ve biz bu kuralları öğrendikçe onu daha iyi
Ya bu Barış Hoca'nın da sesi şey gibi ya. Bir şeyi keşfettik gibi. Olağanüstü bir şey oldu gibi bir ses tonu var adamda. Öyle bir anlatıyor ki yani. Yani kurtulduk, anladın mı? Yani kurtulduk gibi anlatıyor. Her şey bitti. Ölmeyeceğiz bundan sonra falan. Evrenin sırrını çözdük gibi bir şey.
Abi sen devam et, birazdan biter. Ne biter? Ha, video mu diyor? Reklam mı?
iyi tanıyıp keşfediyoruz. Tıpkı insanları tanıyıp
Reklam zaten olduğu zaman 30 saniye falan oluyor. 30 saniyeden daha çok olamaz.
keşfetmenin en iyi yolu tespit edin.
Reklam dedin. Videoda reklam çıktı.
En kendini öte bunun sebebini bir öğrenelim. Araştırmacıların K2-18b'ye bakmalarının özel bir nedeni var. Çünkü evrende yaşam ararken öncelikle bizim için geçerli olan yaşam koşullarının olduğu yerlere bakıyoruz. Mesela su var mı? Sıcaklık nasıl? Çünkü çok sıcak olursa bazı kimyasal yapılar bozulmaya başlıyor. Çok soğuk olursa da donma ihtimali var. İşte K2-18b tıpkı dünyamız gibi. Yıldızından o da aynı bizimki kadar ışık alıyor. Dünyanın sıcaklığına benzer bir sıcaklığı var. Aynı zamanda onun atmosfer ve okyanuslardan oluşan bir gezegen, yani Hycean türü bir gezegen olduğunu düşünüyoruz.
Bak sen.
Dünyanın 9 katı kütleye sahip ve aynı zamanda 2,5 katı büyüklüğünde. Bu da gezegeni aslında Dünya ile Neptün arasında bir yerlere koyuyor. Bu yüzden de bu tür gezegenlere Neptün altı gezegenler deniyor. Bu bizim güneş sistemimizde örneğini göremediğimiz türde bir gezegen olsa da evrendeki en yaygın tür olduğunu zannediyoruz. Bunlar gayet güzel ve önemli detaylar ama bu gezegenin
Nereye taşınıyorsun ya? Nereye taşınıyoruz reis? <clears throat> Öyle bir şey yok yani. Yaşana şu an ikinci, aynı bizim dünyadan ikinci bir dünyayı keşfedelim atıyorum. 100, 120 ışık yılı ötede mesela diyorum. Oraya nasıl taşınacaksın ki? Yani ilk giden insanlardan biri olmazsın yani. Seni sıra sana çatana şey sıra sana gelene kadar ooo kaç yıl geçer.
önemli bir
Yani inanma yani. Bizim 2000 2100'den falan sonra olur belki öyle şeyler.
farklılığı var. Malum dünyanın atmosferinin %78'i neden oluşuyor? Azottan. Fakat K2-18b'de azot yerine evrenin en bol elementi olan hidrojen çoğunlukta. K2-18b'nin atmosferinde aynı zamanda metan ve karbondioksit de bulunuyor. İşte bu ikisi, yani hem metan hem de karbondioksit, dünyadaki yaşamdan da bildiğimiz üzere biyolojik süreçlerle üretilebiliyor. Fakat illaki öyle olmak zorunda değil. Mesela Jüpiter'deki metan oldukça meşhur bu konuda, çünkü bunlar aynı zamanda bazı fiziksel şartlar sağlandığında kimyasal olarak da gayet kolay bir şekilde oluşabiliyorlar. Fakat yine de bir öte gezegende metan ve karbondioksit görürseniz orayı ister istemez biraz daha eşelemeye çalışıyorsunuz. Eşeleyeceksiniz ki oradan başka bir şey çıkarsa işte burada yaşam olabilir diyebilirsiniz. Yani
Metan gazı da bu şey. Ocak falan açıyorsun ya ocağın altını. İşte o çıkan oradaki o ateş var ya, o metan gazı işte. Metan gazı sayesinde Şey, ateş çıkıyor oradan.
Kanıtları üst üste koymaya çalışıyoruz. Ve işte bu Cambridge grubunun olayında da tam olarak bu gerçekleşti. Webb Uzay Teleskobu'ndan gelen verileri detaylı istatistiksel yöntemlerle inceleyen bu grup K2-18b'nin atmosferinde DMS'e rastladı. Yani dimetil sülfit. Ve tahmin edin bakalım bu DMS'in olayı ne? DMS dünyada sadece biyolojik süreçlerle, yani yaşam sayesinde üretilebiliyor. Dünyanın
Sırrını çözüyoruz yavaş yavaş.
atmosferindeki DMS'ten okyanuslardaki fitoplanktonlar sorumlu. Ayrıca atmosferde bulut oluşumuna
Vay be. Hadi canım. Okyanusta bu fitoplanktonlar mı üretiyor bu maddeyi, gazı artık her neyse. Demek ki yeni gezegende bu tip canlılar mı var? Veya yani bir canlı olduğu kesin gibi.
da katkı sağladığı düşünülüyor.
Ulan
Mükemmel bir keşif. Sadece yaşamın izini bulmakla kalmadık. Aynı zamanda gezegen günümüzde resmen daha da yaşanabilir bir yer haline dönüştü.
gerçekten mükemmel bir şey ya.
Bundan daha iyi ne olabilir ki? Çıkalım kutlayalım.
Kutlayalım. Al Adem sensin bak bu.
Yaşasın, uzayda yaşam bulduk. Oh my God! Sakin olun. Çünkü her şey göründüğü gibi değil. Böyle bir haber duyduğunuzda neye inanmanız gerektiğini şimdi size anlatacağım. Daha doğrusu öyle demeyelim.
Evet.
Neye inanıp inanmayacağınıza ben karışamam ama nasıl düşünmeniz gerektiğini size gösterebilirim. Yani balık vermek yerine balık tutmak. Öncelikle elimizdeki her şeyi bir masaya yatıralım bakalım. Keşfedilen şey neydi? DMS'in varlığı. DMS'in varlığına dair ne biliyoruz? Dünyada yaşam tarafından üretildiğini. O halde bundan çıkarımımız ne olabilir?
Az önce çıkarımını yaptım ben zaten. Olayı çözdüm. Müthiş zihnim sayesinde.
K2-18b'de DMS olduğuna göre orada bir yaşam olabilir.
Beyin bedava. Reis.
Şimdi buradaki kabullerimize ve olası yanlışlarımıza da bir bakalım. Öncelikle DMS'in dünyada, bakın dünyada yaşam tarafından üretiliyor olması onun başka yerlerde de öyle olacağı anlamına
Bunu da düşündüm. Düşündüm bunu da.
gelmez. Özellikle bambaşka bir fiziksel ve kimyasal yapısı
Yani biz fitoplankton falan diyoruz da. Reis nereden bileceğim başka şeyden üretilmediğini. Belki başka bir şey sayesinde üretiliyor. Hadi bakalım buradan yak.
olan bir gezegende başka süreçler de bu DMS'in oluşumuna neden oluyor olabilir. Bakın
Ulan görüntüsü çok iyi ya bu arada.
gezegende başka
Baksana ya.
Böyle baktığın zaman bir resim, tablo gibi gözüküyordu ama gaz bulutu falan bu, anladın mı yani? Buraya girsen var ya cehennem gibi bir şey, görüyor musun burayı? Burası böyle soğuk buzlu bir yere benziyor. Burası cehennem. Belki de cehennem burasıdır mesela diyorum. Çukur gibi giriyor içeri.
Süreçler de bu DMS'in oluşumuna neden oluyor olabilir. Bakın, olur demiyorum, olabilir diyorum. Çünkü emin değiliz ve bilginin eksik olduğu bir durumda kesin bir sonuca varmak bizi hataya sürükleyebilir. Çünkü her şeyden öte oradaki yaşam formları dünyadakinden farklı olabilir bir kez.
Doğru. Doğru. Uzay sıkıntı reis.
Biz sadece bildiğimiz şeyi, bize benzeyenleri arıyoruz. Çünkü diğer seçenek çok daha farazi.
Tabii yani. İnsanlar arıyoruz reis.
Dikkat ederseniz
Ben şimdi bak.
bize benzeyenleri arıyoruz.
Ben bunu bulsam, uzaylı bir şey bulsam, uzaylı ne konuşacağım ben ya? Ne konuşacağım reis ben uzaylıyla? Bununla girip nasıl iletişim kuracağım ben? Bunu bulsan ne olur, bulmasan ne olur? Yani ne verim alacağım ben bundan, anladın mı? İnek değil, dana değil, kuzu değil, koyun değil. Kesip yerim. Hiçbir şey değil bunu. Ne yapacağım bunu? Boş boş. Dünyanın en boş bir şeyi bu uzaylı. Vallahi. Yani ben hiç bunu uzaylı var mı yok mu umurumda değil yani. Olsa da umurumda olmaz, olmasa da umurumda olmaz. İnsan bulmak ama önemli.
Çünkü diğer seçenek çok daha farazi. Dikkat ederseniz bakın parmak izi araştırma.
Ben bunu bulsan ne olacak ki? Yeşil şey. Yeşil kadın. Soldakini bulsan ne olacak? Güya. Bununla ne konuşacaksın? Reis korkarsın bundan.
Çünkü diğer seçenek çok daha farazi.
İşte.
Dikkat ederseniz bakın parmak izi araştırması gibi bir şeye dönüştü değil mi bu? Ama ikinci bir problemimiz daha var. O göze daha az batan bir şey. Bu tür haberleri duyduğumuzda bu detay pek paylaşılmaz.
Aha.
İşte bu problem de DMS'in varlığının bulunmuş
Ne var? Uzayda yaşam olası. Bu cücenin yaşanabilir alanında dönem gezegen keşfedildi.
olması. Bu kimyasalları nasıl tespit ettiğimizi hatırlayalım.
Hı.
Işık bir ortamdan geçerken bu ortamdaki moleküller tarafından soğuruluyordu. Biz de bunu o dalga boyundaki ışığın şiddetinin azalması olarak görüyorduk.
Bak.
K2-18b geçiş yapan bir öte gezegen.
Evet.
Yıldızının önünden geçerken bir tutulma gerçekleştiriyor. Yıldızından nasıl bir ışık geldiğini bildiğimiz için bu atmosferden geçen ışıkta azalan yerleri rahatlıkla tespit edebiliyoruz. Ve bu sayede işte atmosferde şu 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 moleküller var diyebiliyoruz. Ama ne kadar ekmek o kadar köfte. Ortamda o maddeden ne kadar çok olursa ışık da o kadar çok soğurulur. Dolayısıyla bu düşme miktarı oradaki miktarı da bize işaret ediyor. Fakat her ölçüm aletinin bir hata payı var değil mi? Eğer ölçülen değer hata payına göre çok küçükse bu önemli bir sorun. Yani elime bir cetvel alıp ölçtüğümde size işte bunun yaptığım ölçümün 2 artı eksi 0.1 santimetre olduğunu söyleyebilirim. Yani 1.9 santimle 2.1 santim
Kafanı salla yeter. Aynen evet. Doğru. Böyle yaptığın zaman yeter.
arasında bir değerde olmalı. Çok da önemli bir fark değil. Ama 0.5 artı eksi 0.5 diyorsam işte o zaman o gerçekten de 0 da olabilir, 1 de olabilir. Yani olabilir de olmayabilir de. DMS'in ölçümüyle ilgili olan sorun tam olarak bu. DMS'in sinyali çok zayıf.
Bak sen. Ulan o zaman neden DMS bulduk falan diye haber çıkarıyorsunuz reis? Boşu boşuna bizi burada şey yapıyorsunuz, heyecanlandırıyorsunuz.
Ve farklı analiz
Olabilir de olmayabilir de. Acaba var mı? Bilemem gibi bir şey. Ne saçma sapan hareketler. Kardeşim bir şeyi net bulduğunuz zaman açıklayın dünyaya ya. Olabilirmiş falan. Biz senin arkadaşın mıyız reis? Fizikçiler oturmuş orada 20 tane 100 tane. Allah'ım ya. Biz fizikçilerimiz, arkadaşlarımız biz. Anlatıyorlar bize. Vallahi dünya halkı bir şey olabilirdi, olmayabilirdi yani. Biz bir şey bulmuş gibi olduk falan. Lan bul sonra açıkla bize. Reis ya.
yöntemleri izlendiğinde bazen olduğunu gösteren sonuçlar çıkıyor, bazense olmadığını gösteren sonuçlar.
Delireceğim vallahi delireceğim ya.
Hatta gezegenin tam olarak bir Hycean olup olmadığına göre DMS'in varlığına dair açıklamalar da değişebiliyor.
Hı.
Şu anda gördüğümüz senaryonun tamamen başka tipte gezegenlerde de mümkün olduğunu gösteren bir takım
Bomboş. 14 dakikamız gitti. 14 dakika bomboş dinledik. Bir sonuca varamadık.
simülasyonlar bile var. Özetle şu an için henüz kesin olarak yaşamın varlığını doğrulayabilmiş değiliz. Fakat hatırlayın, metan ve karbondioksitin varlığı bizim buraya dikkatimizi çekmişti, değil mi?
Hı. Ya metanla karbondioksiti ben ne yapacağım reis ya?
Onun
Metan gazı mı solayacağım ben? Var olsa ne olur olmasa ne olur. Metan gazıyla ağaç mı üreteceğiz? Ne yapacağız? Saçma salak şeyler yapıyorlar ya. Bu kadar. Bilim insanları nasipte varsa biz bilim insanları. Vallahi
nasıl bir gezegen
tam anlamadım da ama dediğin doğrudur Adem.
olduğunu öğrendikçe yaşamın daha da olası olabileceğini anladık. Şimdi DMS'in olası varlığıyla kanıtları üst üste koyarak
Ya bir git ya. Diyemez. Senden sadece ortaya bir tane i harfi koy. Buraya da bir E harfi ekle. Dimes olsun. Bitti. Sen anca olsundur yani. Dimes ol içelim. Başka bir şey, bir boka yaramıyorsun zaten.
ilerliyoruz. Fakat DMS'i bulsak bile bu orada bir yaşam olduğunu kanıtlamaya yetmeyecek. Biz araştırmaya devam edeceğiz. Araştırdıkça
He o mu? Aykut Elmas dediğini hatırladım tamam.
Hatırladım, tamam.
Her seferinde üstüne bir şeyler koyacağız. Kuşku duyacağız ve sormaya, sorgulamaya devam edeceğiz. Çünkü doğru cevabı bulmak için önce doğru soruları sormalıyız. Sormalıyız, öğrenmeliyiz ve üstüne hep bir şeyler katarak ilerlemeliyiz.
Ya ben ölüp gittikten sonra bulsan ne olur, bulmasan ne olacak reis?
Bu yüzden önümüzdeki yıl Webb Uzay Teleskobu başka bir ölçüm aracıyla yeniden aynı yere bakacak.
O? Bak sen.
K2-18b'yi gözlemleyecek. Bu sefer amacı orada gerçekten DMS olup olmadığını keşfetmek.
Ya bu DMS'in başını bırakın ya. Bu DMS'ten bir olay çıkan değil, ben sana söyleyeyim reis. Bu DMS boş iş. Kolpa. Ben sana söyleyeyim reis.
Şimdi hatırlayın.
Öyle DMS'te falan olacak işler değil bunlar.
Uzun yıllardır
Bize su bulman gerekiyor. Direkt suyu görmemiz lazım bizim suyu. Okyanusu göreceğiz biz. Okyanusu görmemiz gerekiyor yani.
E.T.'yi bulmaya çalışıyoruz.
Yok ki okyanus olabilirmiş de. Mış mış da. Mış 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 da. Mış mış mış. Da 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 da.
Bu haberlerin sıklığının artması işte tam da bu yüzden teknolojik imkanlarımız artıyor.
Mış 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 da mış mış mış.
Bunlar arttıkça kanıtlarımız birikiyor ve her
Olmadı bu. Ya geç ya, geç onları. Barış abi ya. Geçeceğim bu işleri reis. Geçeceğim bu işleri reis. DMS falan boş iş. <laughs> Yazıyorum bak. DMS falan boş iş. Kolpa. Bir tane de ünlem koy. 3 tane. Bakalım millet ne yapıyor. Terlan Mirzeyevv mi? Hangi hesabım lan bu benim? Ha tamam. Müzikten hesabımla yazsam var ya.